Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda Instagram'ın konum iznini nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar ekranını yukarı kaydırıyoruz ve uygulamalar seçeneğine dokunuyoruz. Uygulamalar arasından Instagram'ı buluyoruz. Daha sonra izinler seçeneğine dokunuyoruz. Konum iznini kaldırmak için konum iznine tıklıyoruz. Son olarak izin verme seçeneğini seçiyoruz. Bu sayede Instagram'ın konum iznini kaldırmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.